Hepinize merhaba arkadaşlar. 12. Adam Tepki YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Antalyaspor maçının tepki videosuyla karşınızdayım. Saat 4 maçında Kasımpaşa ve Galatasaray karşılaştı. 3-3 berabere kaldı. Müthiş bir maç izledik gerçekten. Volkan ve Sergen kardeşimle beraber. Bu akşam Fenerbahçe maçında maalesef tekim. Size güzel tepki videosu çıkarmaya geldim. İnşallah güzel bir futbolla, güzel bir skorla kazanırız. Puan farkını 4'e indiririz. Galatasaray'a birazcık da olsa biraz o serzenişi veririz. Kendimiz yapamadık maalesef. Geçen hafta kazansaydık çok daha güzel yerlere gelebilirdi puan farkı şu an. Ama olmadı. İnşallah bugün güzel bir oyunla dediğimiz gibi kazanırız. 11 bakımından bakacak olursak da Talisca niye oynamıyor derim ben kendimce. Yine üçlü oynuyoruz. Ama rahat kazanırız diye düşünüyorum. Ama bizim işimize belli olmuyor biliyorsunuz. 3-1 gibi bir skorla kazanacağımızı düşünüyorum. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoya hype puanı vermeyi unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Bugün Ova Antalyaspor'un teknik direktörü olarak olacak ve Fenerbahçe'nin diyor.
Evet arkadaşlar, iki takım da sahadaki yerini aldı. Maç başlamak üzere. Mourinho cezalı.
Kenarda kendisi olamayacak Salvatore Foti yardımcısı Mehmet Türkmen Emre Belözoğlu'nun yanına gitti.
Bu maç cezası devam ediyor. Hakem Mehmet Türkmen. Bakalım nasıl bir performans çıkartacak.
Başlama hazırlığında şimdiden iyi seyirler diliyoruz sizlere.
Antalyaspor başlayacak maça. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Fenerbahçe Ova Antalyaspor
Ve düdük geldi. 90 dakika başladı.
mücadele başlıyor.
Çift forvet oynuyoruz.
Hızlı bir top.
Öyle oynadığımızda ben kendi adıma konuşayım.
Tekrar son geçişlemedi taç.
Daha rahat bir futbol sergiliyoruz. Ama bir Talisca hamlesi beklerdim yani.
Bir taç atışı.
Forvet arkasına iyi olurdu.
Salabio dokundu ama top Fenerbahçe'de.
Ama böyle de öyle de böyle de kazanacağız yani.
Oğuz Aydın.
Yapacak bir şey yok.
Topun üstünden atladı. Şimdi önünde buldu Szymanski. Ceza alanı penaltı beklentileri var.
Bir el beklentisi var.
Tyson Kelvin müdahale etti.
Görmedim. Görmedim.
Fenerbahçeli oyuncular penaltı bekliyor.
Tekrardan bakacağım. Biraz daha zorlasaydım daha iyi olurdu ya.
Şimdi
Yani şu şekil Antalyasporlu oyuncu kolunu kaldırıyor refleks olarak. Bunu muhtemelen birazdan durduracaktır. Evet, tekrarını görüyorum.
bir kez daha izliyoruz pozisyonu sevgili seyirciler.
Yani şu tarafına geliyor. Bence basit penaltı olur. Yani şu tarafa falan çarpsa doğru ama şu şekil hamle yapıyor.
Çağlar dokundu.
Top şuradan doğru sıyırıyor.
Neyse.
Pozisyonu dinleyecek. Benim kendi görüşüm basit penaltı olur.
Salabio pres mücadelesi ve devamında ceza alanı içinde yaşananlar görüntüde.
Bakıyorum. Evet. Şurasına çarpıyor yani adamın. Omuz.
Tyson Kelvin ve Sebastian Szymanski.
Buna penaltı verilmez. Yanlış olur yani verilirse.
Szymanski sert gönderdi içeriye doğru gol.
Gol! Mert Müldür! İşte bu ya!
Mert Müldür. Mert Dakika.
Dakika 8, 1-0.
Fenerbahçe 1-0 önde.
Duran toptan bulduk golü.
İşte bu be. Çok güzel gol.
Çağlar'la birlikte hamle yaptılar.
Çağlar vuramamış, arkasından Mert Müldür.
Golü erken buluyor Fenerbahçe.
Yükselerek zınk. Çok güzel. Erken gol bulmak çok iyi oldu. Bu bizi daha da belki farka götürebilir.
Rakibinden önce dokunuyor, oyunu hareketlendirdi.
Dakika 8'de 1-0 öne geçtik. Antalyaspor oyunu tekrardan hareketlendirdi. Erken gol bulmak önemliydi. Antalyaspor'un da bir tık direnci kırılabilir.
Rafael Guale.
Biz inşallah güzel oyunu devam ettirerekten inşallah farkı 2'ye 3'e daha fazlaya çıkartabiliriz.
Antalyaspor atakta. İrfan'da iyi bir pas gönderemedi Erdal.
Yani Tadic ekstra geçen hafta çok kötüydü derbide. Bu maçta da hiçbir şey yok.
Pas hatası Milan Skriniar'dan. Pablo Trey orta alanda boşluğu yakaladı Antalyaspor'da enlemesine pas hızlı.
Biraz sorumluluk alması lazım.
Top hala kendisinde. Sol
Girin abi şu aralara girin hadi ya.
Szymański'den içeri doğru Edin Dzeko ceza alanında çizgiye indi. Ortaya çeviremedi.
Oğlum niye Dzeko'ya zor toplar atıyorsunuz ya?
Korner. Topla çok oynadı ve kaybetti Samudio.
Çok güzel.
Ceza alanı.
At arkaya be.
Edin Dzeko çizgide indi, ortaya çevirdi.
Vur!
Çağlar gol pozisyonu.
Vur! Gol!
Dušan Tadic 2-0.
Dušan Tadic! Aferin be, işte bu be. Baskı golü getirdi ya.
Samudio'nun pahalıya mal oluyor.
İşte bu ya. Tadic on fire.
Fark 2'ye yükseldi. Samudio. Gol öncesinde topu kaybetti.
Samudio topla çok oynadı. Dzeko'nun baskısı, sondaki müthiş hareketleri gerçekten güzeldi.
Szymański.
Dakika 25, 2-0.
Samudio, Dzeko.
Dzeko da arkaya iyi açtı yani.
Çağlar ortaya çevirdi.
Çağlar, Tadic çok güzel gol.
Tamamlayan Dušan Tadic. Fenerbahçe 2-0 önde.
Bu bizi birazcık rahatlattı hocam.
9. golü.
Lan Tadic'e gene laf ettik, gol attı.
Son anda bir çabası.
Anasını satayım. Kime laf etsem her hafta gol atıyor.
Uzaklaştı. Erdal.
Bahsettiğim Antalyaspor bir an oyunu üstünlüğünü ele aldığı zamanki bahsettiğim baskı buydu. Samudio'nun ileri çıkma atağında iyi bir baskı yaptı Dzeko. Bütün takım üstüne yoğunlandı. Orada topu kaptı Dzeko. Güzel bir pozisyon yarattı. Bu baskıyı kurduğun zaman bir tık daha heyecanlanıyor Antalyaspor.
Sapuni.
O baskıyı kurup 2'yi bulduk. Bu da biraz bizi rahatlattı. Tabii ki de devamının gelmesi lazım 3'ün 4'ün.
Edin Dzeko sert gönderdi içeriye. Top boşta kaldı.
Vur lan.
Gol şansı. Şut kaleci. 2.
Gol!
En-Nesyri
Yusuf En-Nesyri! 3 oldu. 3 oldu, 3 oldu. Adamım ya. Ya var ya.
Yarım saate 3 gol sığdırdı Fenerbahçe.
Bayılıyorum bu adama ya. Bayılıyorum ya. Bayılıyorum bu adama ya.
Antalyaspor oyuncuları da itiraz ediyor Türkmen'e.
Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Soner'le Çağlar arasında yaşananlar.
30 dakikada 3 gol. Oh, offside da yok.
Burada ilk anda Piric Süper Lig'de.
Çiçek. Yusuf En-Nesyri. Yavrum benim be. Şöyle gösteriyor formayı. Ben varım diyor. Ben.
Yusuf En-Nesyri üst üste 6 iç saha maçında gol sevinci yaşadı.
Kes lan. Gir bire bire gir.
Orta geliyor uzak noktaya doğru gol pozisyonu, kafa kaleci Piric.
İçeri. Abi içeri çevirsene. Gözünü sevdiğim ya. İçeri çevirsen gol ya.
Kafa attı köşede En-Nesyri kafayı vurdu. Piric korner. Can Tadic tam düşerken Erdal'la mücadelesi ve devamında Fred'in Soner Dikmen'in faulüne maruz kalması.
Hoca bu sarı kart ya. Adam dirseğiyle geliyor şöyle adamın boğazına. Nasıl görmüyorsun ya?
Szymański'den az önce ilk yarı tamamlanıyor sevgili seyirciler.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İlk yarıyı 3-0'lık net bir skorla kapattık. Gayet güzel, dominant bir oyunumuz var. Ama mükemmel üstüne pozisyon, pozisyon üstüne pozisyonumuz değil. Ama oyun anlamında iyiyiz. Antalyaspor'un da kapasitesi belli. Elinden geldiğince mücadele etmeye çalışıyorlar. Duran topla golü bulduktan sonra bir tık rahatladık biz. Antalyaspor'da baskıyla ikinci golden sonra tamamen bitti zaten. Bakalım ikinci yarıda fark daha da mı açılır yoksa rölantiye mi alırlar bilmiyorum. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarı Fenerbahçe'nin vuruşuyla başladı.
Dušan Tadic saklama çabasında.
İkinci yarıda neler olacak bakalım göreceğiz. İnşallah 5-0 6-0'a gider maç. En arka.
Orta ceza alanı ortaya dokunamadı Edin Dzeko.
Aa, o abi iki tane adam var.
Edin Dzeko dokunamadı.
Gözünü seveyim Oğuz ya. Kes arkaya sertçe ya.
Kendini yerde buldu bu pozisyondan sonra.
Tadic'in yaptığı hareket sarı kart bence. Çünkü adamın dizine bir tekme gelmiş. Yani sertliği hafifliğinden ziyade dizine geldiği için bence sarı kart verebilirdi Tadic'e.
Bünyamin.
Dakikalar 62 oldu. Antalyaspor'un 62 dakikada herhalde hiç gol beklentisi yok, 0. Fenerbahçe'de 3-0'ın rahatlığıyla hani bitse de gitsek havasına geldi artık.
Anderson Talisca ısınma hareketlerini sürdürüyor sevgili seyirciler takım arkadaşlarıyla birlikte.
Sıkıcı bir maça döndü yani. Bir tık daha oyunu zevklendirmek açısından kendimiz birazcık daha oyunu hareketlendirmemiz lazım.
Piric. Van der Streek'ten Sapori ceza alanı ortaya. Son anda Çağlar. Ayak koydu topa korner.
Arkadaş kendi kendimize pozisyon veriyoruz ya. Kendi kendimize pozisyon veriyoruz ya.
Oyuncu değişikliği gerçekleşecek şimdi. Talisca gidiyor. Talisca gidiyor. Talisca sıyrıldı. Talisca arkasında.
Talisca!
Ceza alanı.
Talisca yaz bunu!
Gol pozisyonu. Şut Pirinç.
Ananı avradını be!
Pirinç gole izin vermedi.
Aa, adam girer girmez golünü atıyordu ya.
Oyuna girer girmez golle burun buruna. Anderson Talisca.
Lan sen kaçırmazdın bunları ya.
Sonra da topu aldı ve taşıdı.
Oğuz'a da verebilirdi ama o kadar depar attıktan sonra doğal olarak kendi atmak istedi.
Savunma arkasına böyle sarktı. Rakibini duvar pasında başarı var sağ kanatta. Oğuz Aydın Talisca'dan aldı.
Hadi gol olsun bu ya.
Girdi içeriye. Gol fırsatı.
Gol olsun abi.
Sert vurdu. Dzeko dokunamadı.
Abi Allah'ım delireceğim ya.
Bir metre mesafede Edin Dzeko.
Adam çizgi üstünde topa dokunamıyor ya. İki kişisiniz be.
Daha ne olması lazım abi ya?
Ceza alanına girdi Oğuz Aydın.
Şuna bak. Ne Dzeko ne Talisca ya.
Dzeko Talisca kale alanında. Fred'in pozisyonunu hatırlıyoruz bu arada.
Faul bu ya. Abi gözünün önündeki adam hiçbir pozisyonu görmez mi ya?
Değişiklikler gerçekleşirken Szymański oyundan alındı bu arada.
E bu da faul. Bunu da vermiyorsun ya.
Tadic'in faul beklediği pozisyon. Yaptı. Sıyrılma arayışında rakibinden. Cenk Tosun sokuluyor ceza alanına.
Yaz be paşa ya.
Cenk toplu oynadı. Şimdi bir vuruş dışarıya.
Onun avradını be.
Cezayı üzerinde Dušan Tadic.
Ulan Cenk iyi çabaladı ama keşke Cenk'in önünde kalsaydı.
Tek vuruş direkt dibinden dışarıya.
Ama Tadic abi atman lazım bunu ya. Uf, top ne gitmiş be.
Maç bitti sevgili seyirciler.
Evet arkadaşlar, maç bitti. Fenerbahçe 3-0 mağlup etti Antalyaspor'u. Fenerbahçe bu sezonun belki de en rahat maçını oynadı. Yani ilk 30 dakikada 3-0'la fişi çekti. İkinci yarı tamamen rolantideydi yani. Hiç pozisyon 2-3 tane net vardı. Onun dışında hiçbir pozisyon yoktu gerçekten. Sarı kart bile çıkmadı yani. O kadar rahat bir maçtı. Antalyaspor hiç zorlamadı. Muhtemelen isabetli şut değil, şutu bile yok yani. 3-0 kazandık. Galatasaray'ın puan kaybettiği haftada puan kazanaraktan puan farkını 4'e indirdik. Haftaya bay geçiyoruz. Bakalım bundan sonraki süreçte nasıl bir lig izleyeceğiz. Mutlaka daha heyecanlı bir lig olacaktır bizim için. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoya hype puanı verirseniz bizi mutlu edersiniz. Hepinize iyi akşamlar.